Şu an geçenki beldiğimiz arıyı kontrol edecek. <coughs> Ballı polenli bir çıta atmıştık. Balı da var, poleni de var şu an. Bu çıtada ana memeleri vardı. Evet. Bir tanesi çıkmış. Ama anayı nerede görebilir miyiz, göremez miyiz? Bakıyor. Evet, anası buradaymış. Şu an geziyor ortada. Şu yakın çekmedine. İşte anası. Çıkan ana burada geziyor. Şu memeleri korumaya almak lazım. Kaybetmemek için. Yoksa öbür ana onları kestirir, keser.
Nasıl alacağız korumaya?
Onu biraz sonra düşüneceğim. Şu an şunu da bundan biraz daha önce belmiştik. Şu an yaklaş. Bir de bir de bunu bakalım. Ana <coughs> çıkıp yumurtlamaya başlamış mı? Bunlar gelecek senenin bal verecek arıları olacak inşallah. Böyle çoğaltmayı düşünüyoruz.
Bu çıtada ana da yok, yumurta da yok. Şuna bakalım. Nefesin gitmesin. Nefes gitti mi arı kızıyor. Şu an bu çıtada da ne yumurta ne ana görebildik.
Ben üç gün önce bunda bir ana görmüştüm. Fakat şu an ne ana görebiliyorum ne de günlük yumurta görebiliyorum.
Anası ölmüş mü?
Bir avuç arıdan henüz anayı göremedim. Ölmüş, öldürülmüş de olabilir. Çiftleşmeye gitmiş de olabilir.
Şu kalabalıkta mı? Şurada mı acaba?
Hı, görüyorum. Hı, gördüm. İşte anası. Gayet güzel bir anası var. Bunun anası var. Bunun da var. Bunların zaten anası var. Bunları geçelim. <clears throat> Gel. Bir de şu kovanı. Şu arımızın şunu alayım. Yaratmış bunun şeyi. <clears throat> Anasını alıp günlük şey vermiştik. Larva vermiştik. Henüz başarılı olamadıydık. Bir sefer daha bakalım. İnşallah başarılı oluruz.
Sanki hiç başarılı olmuşa benzemiyor ama gene de sanki peteğin içini temizlemişler. Ana arısı var gibi. Buna ana arı kavuşmuşa benziyor ama asıl bakmak olduğumuz, bakmak istediğimiz şuydu. Ve bakıyoruz. Haydi ya Allah, bismillah. İnşallah tutmuştur. Henüz de hiç tutmuşa benzemiyor. Fakat aşağılardaki arılar çok üstünde durduğuna göre üç günlük daha olduğu için henüz belli değil tutup tutmadığı. Biraz sabır gerekiyor. Sabırla bekliyoruz. Bunu üç gün sonra inşallah kontrol edip tutup tutmadığını göreceğiz. Yaptığımız emek boşa gitmeyecek inşallah.
Hızlı hızlı sıradan bir kontrol yapmayı düşünüyor arılarımıza. Maşallah maşallah. Ve bu sene arılarımızda büyük bir gerileme var. Hiç petek örmeye niyetleri yok. Pek petek ördükleri yok. <clears throat> Bir tane bakalım. Şu an şuraya ana arı çıkıp günlük ne atmamış. Bir de bunun alt tarafına bakalım. Günlük yumurtamız arı sokmaya çalışıyor. Dönüyor orada. Bu arı şu an bal getiriyor. Çoğalmaya gitmiyor. Daha bal mevsimine on gün var.
Sinirlendi bu arı. Bu ara hem kızdı hem sinirlendi. Burada bir ana memesi gibi bir şey yapmışlar ama havada rüzgar var. Arılar biraz hırçın. Evet. Bunun yumurtlamaya başlamış. Gayrı bu arı gelişebilir inşallah. Anası bunun ölmüştü. Yeniden ana çıkarmıştı arılar. Bak. Elimden düştüm yine arılar hemen vız yapar. Şu an tek anası şu yandaki kalmış. Anası var mı? Şurada. Bir de şuna bakalım.
Üstlükleri atalı bir ay oldu. <clears throat> Henüz arılarımız hava şartlarından dolayı pek gelişemediler. Giden sene bu zaman üçüncü katlara çıktıydı arılar. Bu sene maalesef arılarımızda ve gidişatlarında iş yok. Buna şükür yapacağımız bir şey yok. Maşallah. Bunu örmüşler. Evet. Arı bir iki gündür çalışmaya başlamış durumda. İnşallah bundan sonra hep çalışır. Allah'ın izniyle. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın.